Eye dayı, eye dayı, eye dayı, eye, eye, eye. Eskilerden kim kalmış?
Çektin mi ikimizi de?
Hele, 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 hele.
O tarafa bak, bana ne bakıyorsun? Kafası kalın adam. Çektin mi Sayın?
Kafası kalın adam.
Ya oynayasın
Çektin mi Sayın? Sayın'dan da bir
Çekiyor, çekiyor ya.
Çekiyorum. Sayımdan bir yarrağım olmaz, hep çıkıyor.
Hey, hey dayım. Hey İsmet dayım ben.
Baba! Baba!
Çektin mi? Yeter hadi.
Dayı dur, daha şeyi çalacak.
Yeter.
Dayı, hareketli yer.
Esas oyun geliyor. Dayı.
Hadi Sayın.
Dayı dur. Dayı bir de bir şu.
Yeter Sayın, yorulduk.
Baba. Dur.
Sayın yorulduk.
Arkanı.
Bravo dayı.
Haya, haya.
Haya.
Ya birisi kuru kafa, biri et kafa.
Olsun. Olsun. Sayın gel de bir çay ver Sayın.